Çıkın. Hadi gezinin. Hadi. Hadi gezen hayat, özgür hayat. Hadi. Hadi bakalım. Şöyle çadırın içine doğru girdiğimizde de arkadaşlar. Şimdi bu sistemde e, yükseklik aşağı yukarı şöyle beş parmağıma yakın. Tekrardan gezen tavuk sistemine geçtikten sonraki son hali bu video itibariyle bu. Çekilin. Çekilin. Hadi çıkın. Hadi gezinin. Hadi. Hadi gezen hayat, özgür hayat. Hadi. Hadi bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, yeni videomuzdan merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Kafes sistemimiz bozuldu. Hatta kendimiz yaptık. Kafes firmasının sökümcülerini beklemedik. Şunun sebebi de e, malum biliyorsunuz tel çitlerle ortadan ayırmıştık. O alan tavuklarımıza çok yetersiz dar bir alan oldu. O sebepten dolayı bir gece karanlıktayken üst üste gene yığılma yapmışlar. Yerini bilen yetişkin tavuk da olsalar. Evveli gün akşamdan iki tane tavuk kaybımız oldu. Ezilmeden kaynaklı. Ben de alelacele e, eli takım taklava tutan bir tane kardeşimiz vardı burada köy yerinde. Ondan rica minnet yardımla e, evvelsi gün, iki gün önce öğlen, öğlen saatlerinde on bir gibi başlayıp inanın ki arkadaşlar akşamın dokuzunu bulduk iki kişi. Aşağı yukarı on saatlik bir çalışma sonucu söktük, bozduk. Sökmeye karar vermeden bir gün öncesi de nakliyeciyi aradık. Şuraya şuraya o firmaya gidecek diyerekten nakliyeciyi de organize etmiştik arkadaşlar. Nakliyeci arkadaş da kafes sökümünün bitmesini bekledi. Yol kenarında o da bizi o saate kadar bekledi sağ olsun. Hemen bozduğumuzu arabaya attık. Bozduğumuz demir parçayı, telleri falan arabaya attık derken totalde arkadaşlar on saatlik gibi bir sürede dağıtımını yaptık. Bir de baktım gördüm çitlerin arkasında tavukların gezecek alanı kalmadı. Kafes sistemini sökecek olan arkadaşların da pazartesiye geliriz demelerini bekleyemedim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bahaneyle de sökme için yirmi bin lira para istiyorlardı. O para da bizim cebimize kaldı. on saatimizi de alsa feda olsun. Yapacak bir şey yok. yirmi bin lira da şu gün az para değil arkadaşlar. Sadece ee, gönderme için nakliyeciye bir on bir bin lira gibi bir para ödedik. Kafes kurulum işlerinde maalesef ki kafesi almaya niyetlendiğinizde bile paranız olsa bile nakliye ücretine kesinlikle karışmıyorlar arkadaşlar. Yeriniz, iliniz, ilçeniz neresiyse ona göre bir hesaplama yapılıp e, nakliye parası size yansıtılıyor. Bu konuda da bilgi vermiş olayım. Yani toplamda yirmi bin artı on bir bin, otuz bir bin yerine on bir bin lira sadece nakliye parası ödemiş olduk. Gel bakayım. Gel bakayım sen. Ah, sizleri sevmesem bu kahır çekilir mi ya? Bu ben bu ben bunları sevmesem o kahrı çeker miydim arkadaşlar? Heh. Neyse birazdan da sökülmüş halini ve içeriği derledik, topladık, düzenledik. Şu anda her şekilde çadırın her yerinde tavuklarımız. Neyse bana da sen nasıl oldun diye soracak olursanız da yani bir aylık emeğin ardından o sistemin komple gitmesi beni üzdü. Sağlık olsun. Bu konuda da bir önceki videoda e, manevi anlamda destek olan birçok takipçi arkadaşım var. Üzülme sen daha iyilerini yaparsın diyerekten e, beni teselli ettiler. Sağ olsun, sağ olsunlar, var olsunlar. İşte aynı günün akşamı birazdan size çadırın içerisinde göstereceğim. E, o Aynı gece kafesi söktükten sonra e, panel çitlerimizi de ortadan kaldırdık. Daha sonrasında gene iki üç gün önceden ilave folluk lazım olacaktı. Eski follukların, bidon follukların bir kısmını da atmıştım çöpe. Bahaneyle yenilenmiş oldu. Bir yirmi beş tane kadar da bidon buldum. Onları da aynı şekilde bu sefer ön tarafı daha yüksek olacak vaziyette kestik. Onu da hazırladık derken iki gün önceki koşuşturmacamı sizlere tarif edemem arkadaşlar. Gerçek anlamda on saat, ama nasıl bir on saat? Tavuklarımız dışarıda gezinmekten pek bir memnun gördüğünüz üzere. Her şey onlar için diyoruz zaten. Yapacak bir şey yok. Bize de birazcık ekstra artık gezen tavuk işi külfetleriyle devam edecek arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gezmekten memnun musun kız? Son derece memnunsun değil mi? Ha? Son derece memnunsun değil mi? Canım benim. Yani söz konusu olan durum bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi yavaştan size çadırın içerisini derledik, topladık. Orayı göstereyim. Şöyle çadırımıza girelim. Çadırımız ilk kurulduğu esnada arkadaşlar, o zamanlar video çek düzen oturuk değildi bir şekilde. Yarım yamalak göstermiştim. Şimdi artık son haliyle, tabi illaki daha yapılacak işler var ama gene göstermiş olayım. Daha önceki tüneklerimizin ikisini de bu şekilde koydum. Eski çadırımızın düzeninde oradaki folluklarımız bu taraftaydı arkadaşlar. Hadi değiştireyim de yeni çadırla beraber değişiklik olsun dedim. Follukları bu tarafa yerleştirdik arkadaşlar. Aşağı yukarı elli elli beş arası şu anda folluk var, yetersiz. Ee, şuraya, şu direğin olduğu yere kadar yine aşağı yukarı yirmi beş otuz tane daha folluk yaparsam bidon folluk, o bana yetecektir o vakitten sonra. Ee, panel çitlerimizi söktük, sadece direkleri kaldı. Şu bölümde panel çitimiz kaldı sadece. Bu kısmı da yemlik yapmayı planladım kendimce. Altlara palet koydum. Yemimiz de bitmek üzere. Yeni yem de gelecek hafta başı. Yem koyacağım zeminin altını daha döşemedim. Hala toprak vaziyeti duruyor. Sadece orası. Kafes sistemi kurulacak diyerekten bu tarafın parkesini döşedim. Kapının bir yarısı parkelidir. Sadece şu kısım henüz parkesi döşenmedi. Yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum. Yem, yem yeri olarak kullanacaksam da gerek yok. Alttaki paletlerle idare ederim. Bahaneyle de tavuklarımız burada teşinir toprakta. Endüstriyel fanımız duracak bu arada. Onun fikrini değiştirdim. Arkasını kapatsam bile ara ara içeride sıcaklıkla beraber devir daimini yapmaya devam eder. Soğutma pedini de bu arada söktürmedim. Onu da gönderecektim normalde. Hadi dedim bir deneyeyim. Ne olacağını bilmiyorum. Ama bunun da devir daimi için artık yeni bir sistem uygulayacağız şu alt köşeye. Bu da bu şekilde. Daha önceden teknik detay bilgisini vermiştim. Genişlik iki kırk, yükseklikte bir yirmi arkadaşlar bu soğutma pedinin. Daha sonrasında folluklarımız var. Folluklarımızı nasıl dizayn ettik diyerekten yeni çadıra göre onu da göstereyim.
Bu üst kattaki folluklar, bidonlarımız yani yeni bulduğumuz folluklar arkadaşlar. Ön kısımlarındaki tümsekliği birazcık daha yukarıda tuttuk. Çünkü talaş malaş koyduğumuzda aşağıya teşinirlerken döktürüyorlardı. Şimdi bu sistemde e, yükseklik aşağı yukarı şöyle beş parmağıma yakın yani. Gördüğünüz gibi de hiç önlere talaş falan dökülmemiş. Bu yükseklik çok iyi. Yumurta verimimizi de gösterelim maşallah. Özledik arkadaşlar. Yumurta toplamaları da özledik değil mi? Gezen tavukçulukta. Ee, şöyle aşağıdan yukarıdan gösterelim. Verimlerimiz güzel arkadaşlar. Allah nazarlardan saklasın. Maşallah gördüğünüz üzere. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, yeni çadırımızın kafes söküldükten sonraki, tekrardan gezen tavuk sistemine geçtikten sonraki son hali bu video itibariyle bu. Daha illaki incik boncuk yapılacak işlerimiz var. Ee, anca oturuyor sistem. İki gün oldu daha kafesin buradan gideli bu video itibariyle. Daha gerçek anlamda dışarılar toparlanacak. Epeyce toparladım ama var yani. Yemliklerimiz yetersiz. Yemliklerimizi biraz daha arttıracağız. Yani kafes sistemini daha yeni kurduğumuz için birçok şeylerin iadesini yapabildik. Su deposu bir tonluktu. Onu e, beş bin beş yüz liraya almıştım galiba, yanlış hatırlamıyorsam. E, onu da dün iadesini yaptım, götürdüm. Endüstriyel fanımızın hava çekim kalitesinden ve e, içeriği epeyce bir soğutmasından son derece memnunum. Onun kalmasını istiyorum. Ara ara hava sıcaklıkları çok arttığında onu tekrar kullanacağım. E, yerlere talaş serdiğim için e, geçen yıllarda şikayet konusu olmamıştı, dile getirmemişti. Talaş olunca bok gübre kokusunu bastıracağı için onun kokusunu e, fanı çalıştırsam bile kafes sistemindeki kokunun komşulara gideceğini düşünmüyorum şu vakitten sonra. Ayrıca arkadaşlar en son videoda bunu e, söylemeyi unutmuşum. Onun videosunu çekmemişim. Arada kaynamış gitmiş. Kafes sökümünü kendimiz yaptık. Onu e, arkadaşlar alırız dedi ama e, illaki on beş güne, yirmi güne, bir ay içerisinde satarız. Sana parasını iade yaparız. O şekilde dediler. Daha biz de kafesi söktük, bozduk, nakliyeyle gönderdik ama e, kafes ne zaman yeni bir alıcı çıkarsa, bir yerde kurulum olursa e, ilk benimkini satacaklarını söylediler zaten. O yüzden onu dile getireyim. Bu kafes sistemimiz satılıkta arkadaşlar. Buradan gezen tavuk işinden kafes sistemine geçmek isteyen arkadaşlara e, duyurmuş olayım. Kafes sistemimiz satılık. E, ben o kafes sistemini, binlik kafes sistemini arkadaşlar Ee, yüz kırk bin liraya aldım. Bu da bir önceki videoda sorulmuş. Bu soruyu da cevaplamış olayım kısadan. Çok pazarlık yaparaktan iyi bir fiyata almıştım. Yaklaşık bundan bir ay öncesi. Ee, ilk etapta yüz yetmiş bin lira gibi bir rakam çekmişlerdi. Ben yüz kırka aldım pazarlıkla. Sıkı pazarlıkla. Almak isteyen arkadaşlar benden özelden yazabilirler. Ben de onlara gerektiği şekilde gerekli indirimi yapıp firmayla onları buluşturup nakliye ve kurulumunu sağlayabilirim arkadaşlar. Her şekilde. Bilginiz olsun. Buraya da bunu belirtmiş olayım. Bu videomuzda bugün için arkadaşlar birkaç günden beri yapmış olduğum kafesin sökümü, çadır içerisinin tekrardan gezen tavuk sistemine dönüştürülmesiyle alakalı, kafesin akıbeti, kafesi kaç paraya aldığım, bunlarla alakalı genel bilgi vermiş oldum arkadaşlar. Yavaştan bu videomuzun sonuna gelmişken de arkadaşlar bir şeyin daha bilgisini vereyim. Bir sonraki videomuzda üç aydan beri beklemiş olduğum süs tavuklarımız geliyor arkadaşlar. E, muhtemelen yarından sonra gelecek. Ben, ben de onları teslim alacağım. Bakalım ne söyledim? üç tane cins söylemiştim ama üç aydan beri bekliyorum. Sussex söyledim. Siyah astrolop söyledim. Ve de Warwick'lerden söyledim arkadaşlar. Tavuk cinslerini ilerleyen süreçte de arttırmayı düşünüyorum. Bir sonraki videoda bunları da göreceğiz inşallah, süs tavuklarımızı. Bu videoyu da sonlandırıyorum arkadaşlar. Buraya kadar izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.